الرحمن يا الله.
Kainatta bütün yaratılmışlara merhamet eden Allah.
الرحيم يا الله.
Ahirette ise sadece mümin kullarına merhamet edecek olan Allah.
الملك يا الله.
Kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdar olan Allah.
القدوس يا الله.
Hata, gaflet, acz ve tüm noksanlıklardan münezzeh olan Allah.
السلام يا الله.
Kullarını selamete çıkaran, cennette kullarına selam veren Allah.
المؤمن يا الله.
Gönüllere iman veren, kendine sığınanları koruyan Allah.
المهيمن يا الله.
Gözeten ve koruyan Allah.
العزيز يا الله.
Mağlup edilmesi mümkün olmayan ve aziz olan Allah.
الجبار يا الله.
Dilediğini zorla yaptırmaya gücü olan Allah.
المتكبر يا الله.
Her hadisede büyüklüğünü gösteren Allah.
الخالق يا الله.
Bütün varlığı yoktan var eden Allah.
البارئ يا الله.
Her şeyi birbirine uygun yaratan Allah.
المصور يا الله.
Her şeye bir şekil ve özellik veren Allah.
الغفار يا الله.
Mağfireti çok olan ve affeden Allah.
القهار يا الله.
Her şeye istediğini yapabilecek galip ve hakim olan Allah.
الوهاب يا الله.
Her türlü nimeti bağışlayan Allah.
الرزاق يا الله.
Yaratılmışlara ihtiyaçlarını veren Allah.
الفتاح يا الله.
Tüm zorlukları açan ve kolaylaştıran Allah.
العليم يا الله.
Her şeyi çok ve en iyi bilen Allah.
القابض يا الله.
Sıkan, daraltan Allah.
الباسط يا الله.
Açan, genişleten Allah.
الخافض يا الله.
Dilediğini alçaltan ve aşağıya indiren Allah.
الرافع يا الله.
Dilediğini yükselten ve yücelten Allah.
المعز يا الله.
Dilediğine izzet veren, ağırlayan Allah.
المذل يا الله.
Dilediğini zelil, hor ve hakir eden Allah.
السميع يا الله.
Her şeyi işiten Allah.
البصير يا الله.
Her şeyi gören Allah.
الحكم يا الله.
Hükmeden ve hakkı yerine getiren Allah.
العدل يا الله.
Çok adaletli olan Allah.
اللطيف يا الله.
En ince işleri bilen, kullarına iyilikler ulaştıran Allah.
الخبير يا الله.
Her şeyden haberdar olan Allah.
الحليم يا الله.
Hemen ceza vermeyen, yumuşak davranan Allah.
العظيم يا الله.
Çok azametli olan Allah.
الغفور يا الله.
Affı ve mağfireti pek çok olan Allah.
الشكور يا الله.
Rızasına uygun işlere fazlasıyla karşılık veren Allah.
العلي يا الله.
Pek yüce ve yüksek olan Allah.
الكبير يا الله.
En büyük olan Allah.
الحفيظ يا الله.
Her şeyi koruyan ve muhafaza eden Allah.
المقيت يا الله.
Yaratılmışların gıdasını ve azığını veren Allah.
الحسيب يا الله.
Herkesin ve her şeyin hesabını en iyi bilen Allah.
الجليل يا الله.
Celil ve ulu olan Allah.
الكريم يا الله.
Lütfu ve keremi çok geniş olan Allah.
الرقيب يا الله.
Bütün varlığı gözeten Allah.
المجيب يا الله.
İsteyenlere dilediğini veren Allah.
الواسع يا الله.
Her şeyi geniş olan Allah.
الحكيم يا الله.
Bütün işleri hikmetli olan Allah.
الودود يا الله.
Kullarını çok seven, sevilmeye en layık olan Allah.
المجيد يا الله.
Şanı büyük ve yüce olan Allah.
الباعث يا الله.
Ölüleri diriltecek ve kabirlerinden yeniden çıkaracak olan Allah.
الشهيد يا الله.
Tüm zamanlarda ve her yerde var olan Allah.
الحق يا الله.
Varlığı hiç değişmeden var olan Allah.
الوكيل يا الله.